Zamanda hayatımızın en iyi otel deneyimini yaşadık sanırım. Hem otel çok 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 iyiydi. Şu an hani kesinlikle reklam değil, kişisel deneyimimiz sadece. Hotel Sui Hamamatsu harikalar. Personel çok iyiydi ama çıkarken hediyelerle bizi uğurladılar. Aynı zamanda hani bizde su dökülür ya giden, giden yolcuya.
Arkadan su döktüler.
Burada da yolda iyi şans getirsin diye bir şey yapılırmış. Böyle bir ahşap yazılı bir şeye böyle e, şeffaf gözüken bir taş böyle sürterek ateş çıkarttı görevli. İşte yolda şans getirsin diyeymiş. Topluca böyle seremoniyle falan uğurladılar bizi. Yani çok <laughs> hoşuma gitti. Şey verdiler, geleneksel Japon yelpazesi hediye ettiler her birimize ayrı ayrı. Bir de çikolata mı verdiler aşkım?
Sanırım bir çikolata şeker gibi bir şey var.
Evet, iki tane de çikolata verdiler giderken. Çok etkilendik biz yani. <laughs> Güzeldi. Otel çok temizdi bu arada. Biz zaten oteli çok beğenmiştik. Bir de hani giderken böyle seremoniyle göndermeleri, hediyeler vermeleri acayip mutlu etti, bilmiyorum. Sabah sabah şu an keyfim çok yerine geldi. Şimdi kahve, kahve ve yanına kahvaltılık bir şeyler almaya geldim. Ohayou gozaimasu.
Oyo. Okay.
Lezzetliymiş. Şimdi Shinkansen'e geldik. O kadar sıcak ki. Şimdi Kyoto'ya doğru hızlı trenle gidiyor olacağız.
Önden gelirken çekmen lazım aslında. Çok efsane olur. Aa, kahve içip.
O kadar hızlı geliyorlar ki hani geldiğini an- anlamanız <laughs> geldikten sonra oluyor. Şimdi trenimiz geldi. Bineceğiz.
Şöyle trenimiz böyle. Bayağı da bacak mesafesi de var oturduğumuz yerde.
Bavulları koydu yani kötü ama bavulu koyma yeri de var aslında. Eğer rahat etmek
Bence böyle iyi. Şimdi Kyoto'ya yola çıkıyoruz.
Trene oturduk şimdi. Trende genelde ilk beş vagon rezervasyonsuz, hani gel otur, hani bulduğun yere otur vagonu genelde. Ee, ve gene ona rağmen bile çok rahat.
Evet.
Ama bunu bilerek binmek gerekiyor. Dikkat edilmesi lazım.
Yani biz e, yoğun olmayacağından emin olduğumuz için e, tercih ettik.
Hızlı tren kullanırken.
E, hem saat açısından hem de hafta içi seyahat ediyoruz diye. Ama yoğun olursa ayakta kalabilirsiniz. Rezerve edilmiş koltuğumuz yoksa. Biz şu an hani sıkıntısız gideceğiz gibi gözüküyor. Bayağı boş tren. O zaman Kyoto'da görüşürüz. <laughs> Şu pervanelerden gerçekten gerekiyor burada ya. Gerçekten o kadar sıcak ki. Şöyle hemen önüme kurdum düzen, düzeneğimi.
Nerede yazıyor Kyoto?
Biz Kyoto'ya geldik. Şimdi otelimize gidip eşyalarımızı bırakacağız. Umarım kabul ederler çünkü check-in saatine daha iki saat var ve biz e, valizlerle durmak istemiyoruz. E, otel kabul etmezse valizimizi yine bırakacağımız bir yer bulmamız gerekiyor. Daha önceden uygulama indirmiştim. Uygulama var. E, Japonya geneli otel ya da başka yerlere nereye bırakılıyorsa e, valizlerinize emanet alan yerleri bulabildiğiniz. Artık onu kullanarak bulacağız artık.
Otelin adı neydi?
Şimdi istasyonun altına hediyelik eşya yeri bulduk. Orada biraz bakınıyor olacağız. Göstereyim. Şunların güzelliklerine bakar mısınız? Çok güzel. Şu çaydanlık ne kadar güzelmiş. Otelimize geldik. Şurada kalıyor olacağız. Şöyle bir otelde kalıyoruz şu an. Yani standart bir Japon oteli büyüklüğünde. Yani daha büyüklerini gördük mü standart dışı oluyor. Ee, bu oda <laughs> Queen Room'muş.
Yersin.
Ee, <laughs> biz de Queen diye seçince tabii bu kadar küçük beklemiyorduk. Ama Japonya standardı böyle.
Şimdi yemeğe gidiyoruz. Otelden ayrıldık.
Koto Hall diye bir yer. Gideceğimiz yer.
Hı?
Koto Hall diye geçiyor.
Bu arada e, her gittiğiniz şehirde şehir vergisi ödüyorsunuz. Daha çok turistik yerde ödüyoruz. Hamamatsu'da ödemedik galiba, değil mi aşkım?
Ödemedik.
Hamamatsu'da ödemedik. Tokyo'da ödedik. Kyoto'da pahalıydı, ödedik.
Evet.
Tokyo'dan daha pahalı Kyoto'nun şehir vergisi.
Evet.
Şimdi yemeğimizi yedikten sonra etrafı biraz keşfedeceğiz. Mağazaları vesaire. Yarın daha geleneksel, daha kültürel bir tur olacak. E, turistik yerlere gidiyor olacağız. Önümüzde bayağı bir günümüz var zaten Kyoto için. E, yavaş yavaş başlayalım istedik. Aynı zamanda Kyoto'da kalırken buradan günübirlik Nara'ya ve Osaka'ya da gidiyor olacağız. Bugün için yakın çevreyi keşfetme diye düşündük. Çünkü yolculuk vesaire derken e, biz de çabuk yoruluyoruz değil mi canım? Ya pilimiz bitiyor.
Ayağında gümüş halhal.
<laughs> İnce nakış girmiş, hadi geçelim.
Hadi. Çok turist var ama burada.
Aşırı turist var Kyoto'dan. Japon'dan çok e, turistleri görüyoruz etrafta. Şimdi yemeğimiz geldi. Şöyle bir şey tercih ettik.
Aç olduğumuz için bir şey daha aldık ortaya. Çünkü biz aç bir aileyiz.
Evet.
<laughs>
<laughs> Şöyle ben et aldım, patates var yanında. Ortada mantarlı, etli, sarımsaklı pilav var. Ee, kocam da wagyu etli pilav aldı. Üzerinde de yumurtası ve salatası var. Bu şekilde. Şöyle yollardan geçiyoruz. Fushimi Inari Tapınağı'na doğru gidiyoruz şu an. Şimdi böyle bir yoldan geçiyoruz. Biraz saçma yollardan yürümeye başladık aslında. Fushimi Inari'ye gideceğiz diye. Ama böyle saçma bir yerdeyiz. Hadi hayırlısı bakalım.
Cırcır böceğini görmek için gelmişiz bence. Buraya.
Çok aşırı saçma yollara saptık. Pek buraları sevmedim.
Hamamatsu gibi değil yani. Diyeceğiz. Değil mi? Ha?
Ya evet, şu an geçtiğim yolları pek beğenmedim açıkçası.
Buradan yoldan gel sol.
İlk izlenimim Kyoto ile ilgili bu ama biz çok absürt bir yerden başladık yani bugün gezmeye de ondan oldu herhalde.
Ama sağ çapraza yürürsek
Hayır, o zaman görüntü değişiyor anladığımız kadarıyla.
direkt istasyona istasyona gidiyoruz aslında.
Bakın.
Yaşadığı bölgeye gelmişiz gibi olmadı mı burası?
Evet.
Mesela şunlar düzgün duruyor şu apartman.
Şimdi böyle bir yerden gidiyoruz. Her yerimizde sinekler soktu. Acayip derecede kaşınıyoruz. Kyoto sokaklarından yarım saat geçtikten sonra şu yoldan geldik biz. Neyse böyle bir yere çıktık. Şimdi daha da yolumuz var belli ki. Uf. Şimdi Kyoto'ya geri dönüşe geçiyoruz. Şimdi Kyoto'ya vardık tekrardan. Merkeze. Kyoto Kulesi'nin oradayız. Bir yere oturup bir şeyler içeceğiz çünkü aşırı yor- yorulduk yani. Ay konuşamıyorum.
Bunun alt
En yakın kahveciye oturalım aşkım ya.
Şurada su gösterisi var.